Survivor'da bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı ve finale doğru daha da karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda herkes çok gergin. Çünkü finale gerçekten sadece iki buçuk hafta kadar kaldı. Haziran'ın ilk günlerinde Survivor'ın bu sezonunun finalini izleyeceğiz. Arkadaşım sence Survivor'daki son final dörtlüsü kim olur? Ve sence bu sezon kim şampiyon olacak? Düşünceni sebebiyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bugün konseyde de şöyle bir tartışma yaşandı. Bildiğimiz gibi oyun alanında Adem'le Sema arasında bir tartışma olmuştu. Sema sürekli olarak her sayı kaybettiğinde kendisinin atamamasına, başarısız olmasına değil de tüm suç her zaman takımın, takımdakilerin. Beni destekleseler, desteklemiyorlar. Mesela Hikmet ona bağırsa, bana bağırma dikkatim dağılıyor diyor. Bağırmayıp oyun alanını terk etse beni desteklemediğin için kaybettim diyor. Bu yüzden herkes Sema'dan sıkılmıştı. Fakat sonunda gerçekleri yüzüne vuran kişi Adem oldu. Ve aralarındaki tartışma konseyde de devam etti. Arkadaşım sence bu tartışmada Adem mi yoksa Sema mı haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutmayın.